Evet, merhabalar arkadaşlar. Güzel bir pazar gününden herkese kucak dolusu selamlar. Havalar çok sıcak arkadaşlar. Memleket yanıyor. Ama biz tabii ki hayvanlarımız için elimizden gelen serin ortamı sağlamaya gayret sarf ediyoruz. Evet arkadaşlar. Aslında yavaş yavaş koç katımının sonuna geliyoruz. Damızlık adayı olan koçumuz öncesinde bizim eğitime tabi tutarak ön hazırlık içerisinde bulundurmuştuk. Şu an için son bir haftadır performansı çok iyi. Yaklaşık yüzde doksan eşlemeyi yaptı. Ve yavaş yavaş dönemi bitireceğiz arkadaşlar. Koç katımı bizim için çok güzel geçiyor. He? E, kapı kapı. Zalim ne oldu oğlum? Lan biz biz sana serinlik, serinlik olsun diye yaptık. Sen nasıl kaldın orada? Oy kurban olan ben sana. Yok lan, kendi girmiş lan. Oğlum nasıl, serin mi burası?
Gel.
Hadi gel. Gel abi yıkasın seni, gel. Hadi bakayım. Abisi. Zalımı bir serinletek. Aferin oğluma. Aferin zalim. Arkadaşlar bu sıcak günlerde lütfen sokaklara bir tas su, bir tas yemek mutlaka katalım. Özellikle de su arkadaşlar. Sokak hayvanlarınızı lütfen unutmayalım. Onlar bizlere emanet edilmiş Allah'ın sessiz kulları. Zalim, banyo keyfi nasıl oğlum? Ya adamsın sen, adam adam. Hadi evimizin yakışıklı abisi de seni seviyor ha, ihmal etmiyor. Seni her gün, seni her gün vallahi yıkıyor ha, serinletiyor. Aferin oğlum. Tamam mı, rahatladın mı biraz? Hadi silkelen bakayım hadi. Aferin oğlum. Evet, zalimin serinlemesi oldu arkadaşlar. Dobi sen ne yapıyorsun?
Başta sevmeyebilir ama bence ıslatırsan rahatlayabilir. Bırakacaksın mı? Hadi bırak bakayım. Hadi zalim gel. Aferin oğlum. Hadi gün senin günün. Git keyfine bak. Hı oğlum. Keşke oraya yapmasaydın ama neyse artık. Sen nereye gidiyorsun? Hava sıcak, gel gel. Güvercin de kalktı. Evet arkadaşlar. Buradan hindilerimizden devam edelim. Evet, yumurta sezonunu bitirdik arkadaşlar. Daha önceki videolarımda da bahsettiğim gibi bizler için güzel, verimli bir sezon geçti. Bizi tercih eden arkadaşlara çok teşekkürler. Evet, sıcak yaz günlerinden bahsediyorduk. Hindilerimizin yeri bu anlamda çok güzel arkadaşlar. Çok serin. Zalım. Kızım hoş geldin. Nasıl geçti sınav? Nasıl geçti? Harikasın bebeğim. Bizim sloganımız neydi? Herkes hata yapacak. Nasıl canım? Parla. Tamam. Ama ben doğrusunu söyleyeyim. Tabii ki o da güzel bir slogan. Herkes hata yapacak. Biz dikkatli olacağız. Ve biz onların bir adım önüne geçmiş olacağız. Evet, bu durumda da tam görüntüde zalim. Ne oldu? <laughs> Allah'ına kurbanım senin. Aferin oğlum, hadi. Evet arkadaşlar, bu anlamda hindilerimizin yeri serindir. Ve bu yeri gelmişken de bugün sekizinci sınıf arkadaşlarımızın sınavları vardı. Umarım herkesin umduğu gibi geçiyordur. Ve herkese başarılar dileriz arkadaşlar. Evet, hindilerimizin yeri bu anlamda serin arkadaşlar. Yani günün yaklaşık yüzde yetmişinde, yüzde sekseninde sürekli gölgedeler. Bunu aslında hindi kümesinin olmazsa olmazı zaten serin gölgelik olmalı arkadaşlar. Yerden en az en az elli santim altmış santim yüksekte ve rüzgar gören iki cephesi mutlaka kapatılmalıdır arkadaşlar. Çünkü hayvanlar e, uyurken ki gece durumlarında rüzgar ve ceryanda kalmaları tabii ki sağlık yönünden ciddi sorunlar meydana getirebilir. O yüzden kümesin konumu çok önemli arkadaşlar. Evet. Yavaş yavaş Adana'da yaz kendini iyiden iyiye hissettiriyor. Bu anlamda da arkadaşlar görüyorsunuz. Yani gölgelik bulunan her yerde hayvanlarımız serinlemeye Gayret sarf ediyorlar. Çocuklar güzel yer bulmuşsunuz ha kendinize. İyi hadi bakın. Evet. Yakında samanımız gelecek arkadaşlar. Tabii ki bir yetiştirici açısından saman çok büyük bir stres. Her sene bunların esprileri dahi yapılabilir. İnşallah birkaç güne kadar samanımız da gelmiş olacak. Yine İç Anadolu'dan pres samanı tercih ettik. İki senedir bizlere bu konuda saman temininde bulunan ve yardımcı olan Sefa kardeşimize de buradan selam olsun arkadaşlar. Yani güzel bir hizmeti var. Gönül kazanmayı şiar edinmiş bir arkadaşımız. Bu anlamda da kendisine tekrardan teşekkür ederiz. Evet, koç katımı neticeye ulaşmak üzere arkadaşlar. Tahminim üç dört güne kadar koç katımı bitecek. Ama bizler yine de bir on yedi günlük döngüyü koçu içeride bekleterek geçireceğiz. Belki tutmamışlar olabilir. Bu anlamda koçumuzu bir on dört on beş gün daha tutacağız. Canım biz bir laf var, biliyor musun onu? Çok paran olursa ne yaparsın diyor.
Hangi
Bir tır saman alırım diyor. Daha çok saman paran olursa ne yaparsın diyor. İki tır alırım diyor. Ya diyor çok zenginsin, çok. Çok çok param var diyor. O zaman diyor üç tır saman alırım diyor. Hayvancılığın usulü budur. Evet hanım, test et bakayım hanım. Samanımız nasıl? Sefa kardeşimize teşekkürler. Bu sene de bizi mahcup etmedi. Zaten getirdiği samanlar hep çok iyiydi.
Evet. Geçen seneki gibi.
Nasıl canım? İri kıyım değil mi?
Evet. Çok güzel. İçinde buğday taneleri de var, görüyor musun?
Evet. Kalite kontrolcümüz eşim Funda Hanım'dır. Tamam, saman kalite kontrolden geçti.
Toz yok.
Evet evet. Öyle mi test ediyorsun sen? Yukarıdan bırakıyorsun.
Tabii. Çok güzelmiş.
İyi, hayırlı uğurlu olsun canım. Gerçekten güzel beyaz saman. Evet, Sefa kardeşimizin bilgilerini videonun açıklama kısmına yazacağım arkadaşlar. Yani iki senedir biz çok memnunuz gerçekten. Tertemiz saman, iri kıyım, tozsuz. Eğer ki ulaşmak isteyen arkadaşlar videonun açıklama kısmından Sefa kardeşimize ulaşabilirler. Tekrar teşekkürler Sefa.
Evet arkadaşlar, çok şükür bu sene de samanımız geldi. Hayvancılıkta tabii ki saman çok büyük bir stres arkadaşlar. Yani her sene hayvanların kaba yem ihtiyacını samanlarla karşılıyoruz ve hayvancılıkta da gerçekten biraz önce bahsettiğim gibi saman yoğun bir stres. Bu stresi Sefa kardeşimiz sayesinde iki yıldır çok kolay bir şekilde atlatıyoruz.